Şimdi allık nasıl uygulamamız gerekiyor? Ondan bahsedelim. Hangi tonlar uygulamamız gerekiyor? Eğer doğal görünmesini istiyorsanız bir kere en doğal, en güzel görünen tonlar şeftali tonlarıdır. Şeftali tonlarında allık uygularsanız daha natürel bir görüntü elde edebilirsiniz. Nasıl uygulanır allık? Yüz şekline göre aslında değişiklik gösterir ama en rahat uygulayabileceğiniz allık şekli burun kenarından iki parmak ölçü alırsınız ve kulak üstü ve kulak altı ölçü alarak bir üçgen oluşturacak şekilde allığı uygularsınız. Mesela şuradan çizelim alanımızı. Burada önemli konu allığınızı çok yüzünüzün alt kısmına getirmemekle birlikte gözaltı dediğimiz aydınlık bölgeye kadar da çok yukarılara çıkartmamaktır. Baz alacağımız kısım kulak memesidir. Kulak üstü ve memesiyle birlikte, yani kulak altı ile birlikte küçük bir üçgen oluşturduğunuz zaman allığınızı ideal yere sürmüş olursunuz. Ne kadar yoğunlukta sürmeniz gerekiyor? Bu da ışığa bağlıdır. Eğer gün ışığına çıkacaksanız yapacağınız ayna gün ışığı aynası olmalıdır. Gidip de banyo aynasında gündüz makyajı yapmaya kalkmamanızı tavsiye ederim. Çünkü banyo aynası tepeden ve de içeriden aydınlatmalı karanlık bir oda olduğu için yapacağınız makyaj gün ışığında çok fazla görünecektir. Eğer gündüz makyajı yapmak istiyorsanız gündüz ışığı olan bir odada makyajınızı yapın. Gece makyajı yapmak istiyorsanız da gece ışık yanmış, yani yanık olan bir ışık olması gerekiyor. Onun etrafında yapabilirsiniz ama ışık kesinlikle tepeden gelmesin. Çünkü farklı yoğunlukta makyaj yapmanızı sağlar ve ortama çıktığınızda istediğinizden daha farklı neticeler görürsünüz. Evet, allığımızı uyguladık.